Proje ile deprem ile ilgili birçok bilgi, uygulama, hazırlık, tedbir alma ve böyle bilgiler öğrendik. Deprem öncesinde, sırasında ve sonrasında neler yapmamız ve yapmamamız gerektiğini kavradık. Ailemizle ve çevremizdekilerle öğrendiklerimizi paylaşıp bilinçlendik. Projedeki yabancı öğrencilerle tanışıp sosyalleştik. Farklı fikirler, kültürler, insanlar tanıdık. Sevgi Yanar öğretmenimize ve diğer arkadaşlarımıza teşekkürler.
Bu proje ile deprem öncesinde, sırasında ve sonrasında neler yapmamız gerektiğini öğrendik. Birçok Web 2 aracı kullandık. Yabancı ülkelerden öğretmenlerle ve arkadaşlarla tanıştık. Depremle ilgili ne gibi önlemler alabiliriz tartıştık. Sevgi öğretmenime, tüm öğretmenlerimize ve arkadaşlarımıza teşekkür ederim. İyi ki bu projede yer alıyorum.
Proje ile deprem ile ilgili birçok bilgi, uygulama, hazırlık, tedbir alma ve bilgiler öğrendik. Deprem öncesinde, sırasında ve sonrasında neler yapmamız ve yapmamamız gerektiğini kavradık. Ailemizle ve çevremizdekilerle öğrendiklerimizi paylaşıp bilinçlendirdik. Projedeki yabancı öğretmenlerle tanışıp sosyalleştik. Farklı fikirler, kültürler, insanlar tanıdık. Sevgi Yanar öğretmenimize, diğer öğretmenimize ve arkadaşlarımıza teşekkürler. İyi ki bu projede yer aldık.
Bu proje ile deprem ilgili birçok bilgi, uygulama, hazırlık, tedbir alma ve benzeri bilgiler öğrendik. Deprem öncesinde, sırasında ve sonrasında neler yapmamız ve yapmamamız gerektiğini kavradık. Ailemiz ve çevredekilerimizi öğrendiklerimizi paylaşıp bilinçlendirdik. Projedeki yabancı öğrencilerle tanışıp sosyalleştik. Farklı fikirler, kültürler, insanlar tanıdık. Sevgi Yanar öğretmenimize, diğer öğretmenlerimize ve arkadaşlarımıza teşekkürler. İyi ki bu projede yer aldım.
Bu proje ile deprem ile ilgili birçok bilgi, uygulama, hazırlık, tedbir alma ve benzeri bilgileri öğrendik. Deprem öncesinde, sırasında ve sonrasında neler yapmamız ve yapmamamız gerektiğini kavradık. Ailenizle ve çevrenizdekilerle öğrendiklerinizi paylaşıp bilinçlendirdik.
Projedeki yabancı öğrencilerle tanışıp sosyalleştik. Farklı fikirler, kültürler, insanları tanıdık. Sevgi Yanar öğretmenimize ve diğer öğretmenlerimize ve arkadaşlarımıza teşekkürler. İyi ki bu projede yer aldık.